Dini yaşama konusunda bahane olur mu?
Ee, güzel yüzlüm şöyle, eğer yaşlıdır mesela, hakikaten beli ağrıyordur, eğilemiyordur. E, bahanedir o, tamam kabul ederiz. Adam mesela sırtında bir rahatsızlık vardır. E, rüküye gidemiyordur. Veya fakirdir, hakikaten zekat veremiyordur. Yani ne bileyim ya, ayağı tutmuyordur, hacca gidemiyordur. Yani bunlar olur ama <laughs> tabii genellikle bahaneler berbat oluyor. E, şu an diyor gencim diyor bahane olarak. Rezaletin dik alası. E, e şu an diyor eğlence, sevinç, muhabbetle geçireceğim ömrümü ibadette geçirmem doğru olmaz. altmış yetmiş yaşında hayatım kaydığında <laughs> diyor, yani kendine göre, o zaman kendimi dine veririm diyor. E, bu berbat bir açıklama tabii. E, dolayısıyla ben güzel yüzlümün oradaki kastettiğini anlıyorum. Yani samimiyetsiz bahaneleri Allah kabul etmez. Geçerli de olmaz. Benim güzel yüzlüm, benim anladığım dindar. Allah onun yolunu açık etsin.
İnşallah.
Cennetiyle onu sarsın. Cennette de onu bana arkadaş etsin.
İnşallah.